Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bu videoda sizlerle birlikte yeni ZenBook on dördü inceliyoruz. U X dört yüz otuz beş E modeli iki bin yirmi birin yeni nesil laptoplarından bir tanesi. İçerisinde on birinci nesil Intel işlemci ile birlikte geliyor. Yan kısımda kodunu gördüm, kutudan çıkarttım. İlk karşıma çıkan ve dikkatimi çeken şey tabii ki ince, hafif, rahat bir laptop olması, fakat bunun ötesinde altmış beş wattlık tip C bir şarj cihazıyla birlikte gelmesi. Tip C'yi neden bu kadar çok seviyorsun derseniz çok basit bir sebebi var. Çünkü evrensel olarak artık çıkan hemen hemen her cihazı bu tip C kablo uçlarıyla şarj etmek mümkün oluyor. Ben yanımda, çantamda bir tek bu adaptörü taşıyarak cep telefonumu da şarj edebilirim. Eğer uygunsa kamerama, başka cihazlarıma da güç verebilirim ve doğal olarak taşıdığım cihaz sayısını azaltmak beni rahatlatıyor, işime geliyor. Hafiflik esas olarak zaten ZenBook modellerin en büyük avantajlarından bir tanesi. Bu modeli de baştan hemen hafif, şık vesaire dememin sebebi bir nokta iki kilogram ağırlığında olması. Konfigürasyona göre ultra hafif sürümünde bir kilograma kadar ağırlığı inebiliyor. Bu da şu anlama geliyor. Elinize şöyle alıp etrafta dolaştığınız zaman eskiden bu tablet aradığınız ya da nasıl diyelim netbook aradığınız ürünlerin yerini alan bir laptop, bir dizüstü bilgisayar oluyor. Keza mesleğinde çok fazla yer değiştirmesi gereken kullanıcılar için bu hafif bilgisayarlar biçilmiş kaftan. Yaşınız otuzu geçtikten sonra çantada taşıdığınız her gram ağırlığı daha fazla hissetmeye başlıyorsunuz. Arabayla bir yere gidip gelmek tabii ki daha büyük bilgisayarları nakletmek için güzel bir çözüm. Mühendisler için daha fazla güce ihtiyaç var ve iri kasalı laptopları onlar kullanabiliyor. Ama çoğu işi internete bağlanmak, yazı yazmak ya da her yerde bir şekilde internete bağlanmak gerektiren çoğu kullanıcı için bu tarz bir bilgisayar fazlasıyla yeterli. Bunu da teknik özelliklerini de göreceksiniz. Tasarımı şık bulma sebebim Recep'le sık sık şakasını yaptığımız bu üzerindeki fırçalanmış görünen alüminyum yüzey sanki böyle elle çalışılmış gibi dursa da dairesel güzel bir deseni var. Burada desenin ortasında Asus logosu var. Yandan bakıyorsunuz incecik ZenBook serisi yazısı var. Burada havalandırma ızgarasını, hava girişini görüyorsunuz. Altta kauçuk ayakları görüyorsunuz. Ve yan taraftaki portlara baktığınız zaman herhangi bir toplantı salonunda sunumda kullanabileceğiniz H D M I portu, iki tane Thunderbolt dört portu ki bu portlar U S B tip C olarak uyumlu. Hem Thunderbolt cihazları takabiliyorsunuz hem U S B tip C cihazları kullanabiliyorsunuz. Standart olarak bunların üzerinden cihazı şarj edebiliyorsunuz. Yanında da durum ledlerini görüyorsunuz. Diğer tarafa baktığımız zaman bir tane siyah olduğu için iki sıfır zannedebileceğiniz ama U S B üç sıfır olan Super Speed portumuz var. Onun yanında kulaklık, mikrofon combo giriş ve bir tane micro S D kart okuyucu var. Laptopu bu şekilde koyduğunuzda ve açtığınızda alttaki menteşe hafif bir şekilde klavyeyi yükseltiyor ve de karşınıza incecik çerçeveli çok şık bir ekran çıkıyor.
Burada hem webcam hem de infrared alıcı var. İncecik alana konulmuş olan bu infrared alıcı sayesinde Windows Hello yüzünüzü tanıyıp otomatik olarak bilgisayarınızı açabiliyor. Herhangi bir parmak izi okuyucu vesaire yok. Bunu kamera ile halletmişler. Ama ben bunu kullanmayacağım derseniz yine pininizi girerek bilgisayarınızı açabilirsiniz. Alt kısımda da ikinci bir ekranınız daha var. Ufak bilgisayarlara daha fazla işlev sıkıştırmak için Asus geçtiğimiz yıllarda bu ScreenPad teknolojisini yaygınlaştırmaya başladı. Touchpad alanı aynı zamanda ikinci bir ekran. Hem burada kendi özel uygulamalarını kullanabiliyorsunuz hem de bunu ikinci bir ekran gibi arada bir şeyleri sürüklemekte bırakmakta kullanabiliyorsunuz. Hayır ben bunu kullanmayacağım derseniz de buradaki F altı tuşundaki kısa yol ile bunu Traditional Touchpad yani geleneksel Touchpad moduna alabiliyorsunuz. Mod değiştirirken böyle bir kapanıp açılıyor fakat gerçekten kaymadan rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Üçüncü modda da Touchpad'i disable yani devre dışı bırakıyorsunuz. Yan tarafa bir tane fare taktıysanız elinizin değip de bunu değiştirmesini istemiyorsanız bu moda alabilirsiniz. Buradaki number key'e tıkladığınız zaman da burada dokunmatik bir numerik tuş takımını açmış ve daha sonra isterseniz kapatmış oluyorsunuz. İlginç güzel özellikler. Şart mı derseniz şart değil, ekstra bir özellik. Zaten bu cihazı almak için ana sebep aslında ScreenPad değil ama bazı izleyicilerimizin, bazı kullanıcıların çok hoşuna gideceğini tahmin ediyorum. Ben Traditional Touchpad modunda genellikle kullandığımda bunun kaygan yüzeyini çok beğendim ama parmak izi kalmasını bir eksi olarak gördüm. Üzerinde keşke bu kadar çok parmak izi kalmasaydı. Şu kalabalığımızı da bir yandan kaldıralım. Masanın üzerinde ne kadar güzel durduğunu sizlere göstermiş olayım. Bu şekilde koyup çalıştığınız zaman hem iş yerinde hem kafede hem farklı ortamlarda gerçekten tarzını, tasarımını gösteren bir bilgisayar. Burada tuş takımının tuş aralıklarını geniş tutmaları güzel olmuş. Numerik kısmı yani ten key kısmını koymamışlar. Ten keyless bir klavye olmuş. Bu sayede dediğim gibi aralık daha rahat. Ama şu ok tuşlarının hep ufak olması bazı kullanıcılar için ya da üstteki F tuşlarının daha dar olması eksi olabiliyor. Enter tuşunda rahat ettim. Türkçe tuş takımıyla gelmesini zaten seviyorum. Türkçe tuş takımı olmayan laptopları pek kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü etiket yapıştırmaktan hoşlanmıyorum. Geçmişte o şekilde kullandığım bilgisayarlar oldu. Bunun ötesinde diğer özellikleri tabii ki ince olması, on altı nokta dokuz milimetre ile ince. Tasarım olarak dikdörtgen, dikdörtgen şekli değil on altıya onu sevenlere bu laptop tasarımı o kadar fazla hitap etmiyor. on altıya on ya da dörde üç laptop tasarımlarında piyasada yaygınlaşmaya başladığını görüyoruz. Ben Asus'un yerinde olsam ZenBook'un daha kare oranlı modellerini de piyasaya sürmeye başlarım ya da daha yaygın hale getiririm diyelim. Bu noktada özellikle laptop ile ilgili en beğendiğim şeylerden bir tanesi de ekranın gözleri yormaması ve ekranın renklerinin gayet güzel ayarlanmış olması oldu. Full H D bir ekran var. Zaten bu kadar ufak bir ekranda çok yüksek çözünürlüğe gerek yok ama onun hastası olan, ona bayılan kullanıcılar var. Yani ufacık bir ekranda dört K O L E D ekran kullandığı paneller, yerler var Asus'un. Farklı görünüyor, güzel görünüyor ama bin seksen p'den fazlası bence biraz lükse kaçıyor.
Bu noktada P C Mark'ın özellikle batarya testini yaptık arkadaşlar. Pil testinde on bir saat elli üç dakika ofis işlerinde kullanabildi. Yani siz bunu bütün gün şarj etmeden mesai yapabilir. Üzerine yarım bir mesai kadar daha çıkartabilirsiniz. on iki saate dayanan pil ömrü çok çok güzel olmuş. Bu yeni nesil işlemcilerin verimliliğini burada görebiliyoruz. Tabii bu testi yaparken Wi-Fi'ye bağlı, ekran parlaklığı yarıda, ses seviyesi yirmiye getirilmiş şekilde yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. Klavye alttan aydınlatmasını açıp kapatabilirsiniz. Brightness dört seviye diyebiliriz. üç tane seviye göreceksiniz. Kapalı, açık, orta ve yüksek olarak bu parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Yani buradaki ışık çok güçlü değil ama güç tasarrufu ana noktası olduğu için bir şey demiyorum. Buradaki üstteki F tuşları da varsayılan olarak zaten kısa yol olarak çalışıyor. Yani F ikiye bastığım zaman sesi kısıp F biri de hemen kapatabiliyorum. F üç ile açabiliyorum. Eğer F tuşuna basacaksam da fonksiyon ile bunu değiştiriyorum. Fonksiyon Escape ile de bunların tek basımda yine nasıl çalışacağını değiştirebiliyorum. Güzel kısa yollar. Açma kapatma tuşu da sağ üstte olduğu için gayet kullanışlı. Bu noktada özellikle teknik özellikleri de anlatalım. Performans konusunda içerisinde kullanılan Intel'in Core i yedi on bir altmış beş G yedi işlemcisi var. Model isimleri birazcık karışmaya, birazcık uzamaya başladı Intel'de. Bu iki nokta sekiz gigahertz'te çalışabilen ve turbo frekanslarıyla bunun çok daha üzerine çıkabilen bir işlemci. İçerisinde dört çekirdek, sekiz tane thread var. Yani hyper-threading destekli dört çekirdekli bir işlemci. altı çekirdek ya da daha fazla çekirdekli modelleri büyük kasalarda görüyoruz ama bu özellikle düşük güç tüketimli entegre grafiği de olan Ultrabook işlemcilerinde çekirdek sayısı çok fazla artmıyor. Önemli olan güç tasarrufu yapabilmek. Buna eşlik eden dört bin iki yüz altmış yedi megahertz'lik bellek var. Bu özellikle on altı gigabayt bellek lehimli arkadaşlar. Çünkü kullanılan yuvalar sekiz sekiz row of chips olarak görüyorsunuz. Intel'in özellikle işlemcilerinde aşırı yüksek bellek frekanslarına gerek duyulmasa da Asus biraz daha bu Ultrabook ürünlerini ve yeni nesil laptoplarını farklılaştırmak için piyasadaki diğer entegratörlerin kullanmadığı kadar yüksek frekanslı bellekler kullanıyor. Bu hem A M D ürünlerinde hem Intel ürünlerinde karşımıza çıkıyor. Özellikle de burada bellek frekansının iyi olması gereken uygulamalarda, örneğin ses müzik uygulamalarında bunun farkını daha iyi şekilde görebiliyorsunuz. S S D'si de içerisinde N V M E Intel bir S S D ve bir terabayt kapasitesi var. dokuz yüz elli dört gigabayt kullanılabilir alan sunuyor. Gayet başarılı. Yine Intel Wi-Fi altı A X iki yüz bir çipini görüyoruz. yüz altmış megahertz bandından kendi ofisimizdeki Wi-Fi altı router'a bağladığımız zaman özellikle gigabit Ethernet'i aratmayacak bağlantı hızlarını görebiliyoruz. Saniyede doksan megabaytın üzerinde hız ile dosya transferini kablosuz üzerinden yapabilmek gayet güzel. Streaming ya da aktarım ya da dosya transfer işlemlerinde, yani kablo ile herhangi bir şekilde bellek ile bir şey taşımadan güçlü bir ofis ağı kurarak arkadaşlarınıza dosya transferi yapabilirsiniz. Bunu özellikle de tavsiye ederim, ofis verimliliğini arttıran bir şey.
Aynı zamanda da o bellekleri tak çıkar yaparken ne bellekleri ne ayaklarınızı ne de yuvaları yormamış oluyorsunuz. Intel Iris Xe Graphics var. Bu temel düzeyde özellikle işlemleri sağlıyor. Aslında temel düzeyin ötesinde güçlü olabiliyor ama Ultrabook kasaların içerisinde bu grafik kartlarına, entegre grafiğe aşırı yüksek güç verilmiyor. Biraz daha onun işini kolaylaştırmak için bir de Nvidia'nın GeForce M X dört yüz ellisi var. Normal masa üstünde Intel grafik, klasik bir oyun açtığınız, bir uygulama açtığınız M X dört yüz elli kullanılıyor. Biz de bir World of Tanks testi yaptık. World of Tanks testinde artık bu Ultrabook'ların bile beklediğimizden çok daha iyi performans verebildiğini gördük. Casual Gaming dediğimiz gündelik Sims vari oyunlar için genel biraz ofis işleri arasında vakit geçirmek için gayet güzel ama bir oyuncu dizüstü bilgisayarı değil arkadaşlar. Zaten öyle bir şey beklemiyoruz. Bu noktada Sound by Harman Kardon hoparlör sistemine özen göstermişler. Ses gayet güzel. Kasa ince kasa, ufak kasa olmasına karşın çok iyi bir ses verebiliyor. Ve üstüne üstlük toplantılar için düşünülmüş olan A I Noise Cancelling teknolojisi var. Yani webcam ile birlikte görüşme, telekonferans görüşmesi yaparken arka plan sesleri biraz compression, yani biraz sesli sıkıştırma olmasına karşın çok iyi arka taraftaki köpek havlaması, bebek sesi gibi seslerden ayırıyor. Bu Covid günlerinde ya da salgınlarda eve kapandığınızda ya da gürültülü ortamdan toplantı yapmak zorunda olduğunuzda biçilmiş bir kaftan. Asus'un bütün ürünlerine bu özelliği koyuyorlar ve çok seviyorum. Kendi başına bu laptopları tercih etme sebebi olabilir. Her zaman oradaki o hafif sıkıştırılmış ses kalitesini beğenmeyebilirsiniz ama arka taraftaki elektrik süpürgesi sesinden çok daha iyi olduğuna emin olabilirsiniz. MyASUS uygulamasını da daha önceki Ultrabook'larda göstermiştim ama görmeyenler için tekrar göstereyim. Bu çok güzel bir uygulama olmuş. Seri no, garanti bitiş tarihi, ürün bilgileri, her şeyi görebiliyorsunuz. Müşteri desteği kısmı var. Alt kısımda karşılaştığınız sorun için donanım testi, mavi ekran hatası, sistem hızı, kablosuz bağlantı sorunları, bir sorun çözme sihirbazı koymuşlar içerisine. Özellikle bilgisayarlara daha uzak olan kullanıcılar için çok yararlı bir özellik. Onun altında yazılım güncellemesi var. Yazılımlarınızı buradan güncelleyebilirsiniz. Ben genellikle Windows Update'in Windows onun en son sürümlerinde çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani sürücüleri artık manuel indirmeye gerek kalmadan neredeyse tam başarıyla indirip kurabiliyoruz. Şimdi donanım ayarları kısmı bu laptopta özellikle bilmeniz gereken kısımlardan bir tanesi. Pil şarj sağlığında uzun ömürlü pil modunu eğer seçerseniz şarj aletinizi her zaman takıyor olduğunuzda pillerinizi yüzde altmışa kadar şarj ediyoruz diyor. Bir pilin en uzun süre boyunca kapasitesini kaybetmemesi için kullanılması gereken şarj yüzde altmış. Fakat ben her yerde bunu tam kapasite kullanmak istiyorum derseniz fişe takılıyken bile yüzde yüzde tutabilirsiniz. Dengeli modda yüzde seksen seviyesinde şarj ediyor. Pil ömrünü uzatırken yine de dışarıda çok daha uzun kullanmanızı sağlıyor. Ben yüzde yüz şarjdayken on iki saate yakın performans elde ettim. yüzde altmıştayken de altı saatin üzerinde altı yedi saat elde edeceğim için uzun ömürlü pil modunda aslında bu laptopu kullanabilirsiniz. Fan modunda her zaman performans modunu alıyorum. Standart ve fısıltı modlarının şöyle bir avantajı var. Fısıltı modunda gerçekten bu laptopu duymamaya başlıyorsunuz. Ama işlemci frekansı yüklendiğiniz çok güçlü işler yaptığınızda o noktada kısılabiliyor.
Ben dört buçuk gigahertz'i gündelik işler yaparken bu işlemcide görebiliyorsam performans modunda, bu laptopu da performans modunda kullanırım. Siz sadece Word kullanacaksınız ya da ihtiyaç duyduğunuz performansın fazlasını eğer alıyorsanız fısıltı moduna getirebilir ya da standart modunda kullanabilirsiniz. Splendid var. Eskiden ayrı ayrı uygulamalar yapan Asus bunu da bunun içerisine koymuş. Normal, canlı ya da elle yaptığınız bir kırmızı, sarı, yeşil, mavi tona kayma ya da göz koruma ayarları var. Göz korumada da TÜV Rheinland Certified göz bakımı özellikle etiket olarak koymuşlar. Mavi ışık emisyonunu azaltıyor ama ekran biraz daha sarı, biraz daha gördüğünüz üzere turuncumsu bir ton almaya başlıyor. Eskiden bunun rengi daha kötüydü. Şimdi renginin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Onu da söyleyebilirim. True to Life'da özellikle T V'dekine benzer video görüntüsü iyileştirme seçeneği sunuluyor. Ben video işleme motoru ya da video görüntülerini değiştirme teknolojilerini çok fazla açmıyorum. Nasılsa öyle izlemeyi tercih ediyorum ama bazı videolarda bunun iyi bir etki yaptığını da söyleyebilirim. Buna benzer teknolojiler yani videodan videoya performansı değişiyor. F N tuşunun işlevini kilitli F N ya da normal F N yapabiliyorsunuz. Wi-Fi roaming optimizasyonunu açıp birden fazla kablosuz ağ var ise otomatik olarak en yakında en güçlü sinyal ağına bağlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Ofis içerisinde katları değiştirecekseniz, mesh sistem kurulu değilse, ev ofis arası geçiş yaptığınızda evde de birden fazla kablosuz ağ varsa bu roaming'i açmanızı tavsiye ederim. Clear Voice mikrofonda bu dediğimiz A I Voice Cancelling özelliğinin aslında bu laptopa gelmiş hali. Çok sunuculu konferans görüşmesinde farklı yönlerden birden çok insan konuştuğu zaman, ortam gürültüsü olduğu zaman seçebileceğiniz temel mod mikrofonda birden fazla yönden alınan sesin optimizasyonunu sağlıyor. Kapalı da optimizasyonları kapatıyor. Hangi ses varsa ortamda onu veriyor. Burada inşaat var derken inşaat sesini vermek istiyorsanız Clear Voice mikrofonu kapatmanız gerekiyor. Hoparlörde de bunu açabiliyorsunuz. Hoparlörde özellikle vokaller dışındaki sesleri filtreliyor. Karşı taraftan çok fazla gürültü geliyorsa, sesini anlayamıyorsanız Clear Voice hoparlörü açıyorsunuz. Bunlar çalışan teknolojiler arkadaşlar. Asus'un farklı ürünlerinde bunları denedik. Günden güne yazılım güncellemeleriyle daha da geliştiğini de söyleyebilirim. Task First ayarı o kadar kritik değil ama isterseniz oyunlar, multimedya ya da verimlilik arasında performans önceliğinizi de seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda App Deals gibi bir kısım var. Uygulamalar, mesaj merkezi ya da Link MyASUS ile arama, mesajlar, senkronizasyon gibi seçenekler var. Fakat şunu söyleyeyim, bu ZenBook'ta özellikle MyASUS'ta bu donanım ayarları, yazılım güncelleme ayarları, sistem tanısı kısmı çok güzel ayarlar. Bu bölümlere mutlaka bakmanızı ve kullanırken ayarlarınızı bir kurcalamanızı tavsiye ederim. Ekranın renk gamutu konusuna gelirsek, renk kalibrasyonu testi ölçümü yaptığımız cihazda yüzde seksen nokta dokuz S R G B, yüzde elli dokuz nokta bir Adobe R G B, yüzde altmış beş nokta beş D C I P üç gamut coverage'ı gördük. Gamut volüm değerlerine baktığımız zaman yüzde doksan iki nokta altı S R G B, yüzde altmış üç nokta sekiz Adobe R G B ve yüzde altmış beş nokta altı D C I P üç geldi. Bunlar çok geniş bir renk gamutu sunmadığını, grafik çalışmalar için ortalama yani normal bir laptop ekranının renk değerlerine sahip olduğunu gösteriyor.
Asus'un bazı laptop ekranlarında O L E D panel, bazılarında da özellikle kalibre edilmiş grafik çalışmaya uygun ekranlar olduğunu görebiliyoruz. Yine de şöyle söyleyeyim, bu renk gamutu ile temel çalışmaları, temel işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Renkleri güzel görünüyor. Özellikle çalışmak için, ofis işleri için çok iyi bir ekran. Bunun ötesinde oyunlardaki performansına aşırı derecede değinecek bir şey yok. Çünkü bir oyun laptopu değil arkadaşlar. Performansla ilgili diğer söylemek istediğim şey de söylediğim gibi eğer fısıltı moduna falan almadıysanız işlemci frekansları gayet güzel şekilde yükselebiliyor ve rahatlıkla gündelik işlerinizin ötesinde performans gerektiren yerlerde bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman bu laptopu kimler almalı? Özellikle bu laptop devamlı elinizde yazmak, çalışmak, farklı odalara geçmek, farklı ofis alanlarında arkadaşlarınızın yanına hemen gidip bir şeyleri göstermek, yani mobil ve verimli olmak istiyorsanız bence bu bilgisayar ya da buna benzer ultra hafif bilgisayarları almalısınız. Bunların size kattığı üretkenlik farkı, laptopu kullanırken aldığınız haz, kasasının genel olarak estetik ve ergonomik oluşu insanın hayatına, bilgisayar kullanma hayatına gerçekten bir şeyler katıyor. Herkes için en iyi seçenek mi? Dediğim gibi grafik profesyonelleri için Asus'un profesyonel kalibrasyonlu ekranları ve monitörleri var. Onlar için ana bilgisayar değil. Oyun gerçekten çok seven ve çok fazla oyun oynayacak kullanıcılar için de zaten Zephyrus modelleri gibi oyuncu bilgisayarları ince ve kalın kasa olmak üzere seçenekler sunuyor. Bu bir çalışanın bilgisayarı. Benim en çok avukat arkadaşlara ya da benzeri şekilde yanında çok ağırlık taşımadan her yere götürmek isteyen kullanıcılara tavsiye edebileceğim bir model. Aklıma en çok kullanıcı profili olarak onların ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir bilgisayar olduğu geliyor. Bu noktada yetersiz kalabilecek tek şey klasik U S B tip A portunun sadece bir tane olması. Kablosuz bir fareyi Bluetooth ile takarsanız bunu da boşta bırakabilir. Bu sayede harici S S D'leri buradan takabilirsiniz. Ya da daha iyisi artık yanınızda taşınabilir depolama ya da başka şeyler varsa tip C portları için tip C cihazları taşıyın, kullanın, bulundurun. Gittikçe daha fazla cihazla tip C bağlantısı ile geliyor. Thunderbolt dörtten yararlanın. Evet, sizlerle birlikte ASUS ZenBook on dördün en güncel modellerinden bir tanesini inceledik. Dediğim gibi kasa kalitesiyle, ekran kalitesiyle, klavye kalitesiyle, genel kullanıcı ergonomisi ve taşınabilirliğiyle çok güzel bir sistem. Bunun farklı varyasyonları, farklı kapasiteleri özellikle Türkiye'ye bence gelmeli. Çünkü ihtiyacı olan kullanıcılar var ve ne yazık ki aradığınızda, siz aklınıza estiğinizde bana soran arkadaşlar oluyor. Tavsiye ediyorum fakat stokları hızlı bir şekilde tükenmiş olabiliyor. Asus'un bu tarz daha fazla bilgisayar getirmesini diliyorum. Bunlar genel olarak sonsuz adette gelmiyor ve çok hızlı şekilde bitebiliyor. İnternet üzerinde yorumlara bakıyorum. Amerika ve Avrupa'da da benzer yorumlar olduğunu görüyorum. O yüzden eğer almaya niyetiniz varsa bu tür bilgisayarları incelemesini gördüğünüzde piyasaya çıktığında almanızı tavsiye ederim bir kullanıcı olarak. İhtiyacınız yoksa ihtiyacınız olduğu zaman lütfen Technopat'ın laptop tavsiyelerine bakın ve güncel tavsiyelerimizi o gün için değerlendirin.
Kesenize en uygun olan, aynı şekilde sizin kullanım alışkanlığınıza, ihtiyacınıza en uygun olan modeli birlikte bulmaya çalışalım. Evet, incelemeyi beğendiyseniz beğene tıklayabilir, beğenmediyseniz beğenmediğime tıklayabilirsiniz. Sorularınız, yorumlarınız varsa lütfen aşağıda paylaşın ve Technopat YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olarak bildirimleri açın ki gelecekte yeni modeller geldiğinde tekrar bildirimimiz size YouTube'dan gelsin ve videomuzun yayınlandığından haberdar olun. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.